You want me to.
Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün size Minecraft ayarlarımı size göstereceğim. Hemen arkadaşlar ayarlarımıza geçelim. Görüş mesafem açım seksen dört arkadaşlar. Ben böyle oynuyorum. Müzik müzik ayarlarım ana ses yirmi sekiz, hava durum altmış sekiz, düşme yaratıklar altmış sekiz, oyuncular altmış sekiz, bloklar altmış dört, altmış dört, altmış dört kapalı. Videoları, grafikler hızlı, yumuşak ışınlama kapalı, Smooth Light Level kapalı, kullanıcı arayüzü normal, parlak, fog kapalı, shaders kullanıyorum. Bunlar böyle arkadaşlar. Animation kapalı ve azaltılmış alıyorum arkadaşlar. Other'a geçiyoruz. Logometer kapalı, weather açık. Tam ekran açık değmeli. Performans böyle arkadaşlar. Fast render açık. Çünkü kolaylaştırıyor bizim benim işimi. Quality böyle arkadaşlar. Size daha fazla Fox, Fox, Fox'lar sıfır nokta iki, bloklar farklılaştır açık, kapatalım ben ve açık kalsın. Ve olarak açık, sarsılma kapalı, maksimum karesi kapalı ve gör, görüşme mesafesi sekiz. Bu kadar arkadaşlar. İyi günler. Bay bay.